Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel farklı bir modeli hazırladım. Sizlerle paylaşıyorum hanımlar. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimin ilk sırasına hemen şöyle kaldığım yerden başlıyorum. Çiçeklerimizin arasına 12 tane tığ battı yapıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 zincir çekiyorum. 10, 11, 12. 2 sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. Üçlü bir trabzan. Yuvaya bir sık iğne battım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. İkinciyi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 çekiyorum. Üçüncüyü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Bir sık iğne girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Yanındaki kutuya girdim, kapattım. 2 zincir girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aradaki 12 tığ battıyı da tamamladık. Diğer ipime geçiyorum.
Şu yaprağın bitiminden hemen söyleyeyim. Bir örümcek kapattım. 3 tane tığ battı bırakıp bir sık iğne battım. Bir pipirik yaptım. Hemen şöyle üçüncüyü göstereyim. 2 tane yapmışım. 3 zincir çektim. Arkasına girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Girdim, kapattım. 3 zincir arkasına girip kapattım. Bir zincir tığ battıya girdim. 3 zincir çektim. Arkasına girdim, kapattım. Burada da 3 tane bırakıyoruz. 1 2 3. Sonuncuyu yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İlk zincire bu şekilde bir sık iğne girdim. Bir zincir çektim. İkili bir trabzan, ikili ikinci trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü üçüncü trabzan, tekrar iki sefer tığıma doladım. Üçlü dördüncü trabzan. 3 zincir çektim. Trabzana sık iğne dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. Tekrar bir sık iğne girdim yuvaya. Bir zincir çektim. Kısa bir örümcek kapattım. İkincisine geçtim. Bir sık iğne girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 zincir çektim. Tekrar aynı yere girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Yine kısa bir örümcek kapattım. Üçüncüye girdim. Bir sık iğne kapattım. Bir zincir çektim. İpimi aldım. İkili bir trabzan, ikili ikinci trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçüncü üçlü trabzan, tekrar iki sefer tığıma doladım. Üçlü dördüncü trabzan. 3 zincir çektim. Trabzana sık iğne dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. Yine yuvaya bir sık iğne girdim. Bir zincir çektim, bir örümcek kapattım. 1 2 3 kutu bırakıp tığ battı bırakıp dördüncüye bir sık iğne girdim. 3 zincir çektim. Arkasına girdim, kapattım. Bir zincir, ikinciye girdim, 3 zincir çektim, arkasına girdim, kapattım. Aradaki pipirikli tığ battısını da bu şekilde tamamlamış oldum. Diğer ipime geçiyorum. İpimi kapattım. Yaprakların arasındaki yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. Bir zincir çektim. İkili bir trabzan, ikili ikinci trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü üçüncü trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü dördüncü trabzan, 3 zincir çektim. Trabzana 1 2 3 4 5 6 sık iğne doldurdum. Tekrar yuvaya bir sık iğne battım. Ardından bir zincir çektim. İkili bir trabzan, ikili ikinci trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü üçüncü trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü dördüncü trabzan. 3 zincir çektim. Yine trabzana sık iğne dolduruyorum. 3 4 5 6. Tekrar yuvaya bir sık iğne battım. Üçüncüyü yapıyorum. Bir zincir çektim. Aynı şekilde üçüncü yaprağımızı yapıyoruz.
Yuvaya bir sık iğne battım. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Diğer ipime geçiyorum. İpimi kapattım. Yaprakların tepesindeki yuvaya girdim, bir sık iğne battım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. 1 2 3 4 aynı yere girdim, kapattım. Üçüncüyü girip kapattım. Bir zincir çektim. Kısa bir örümcek kapattım. İkinci yaprağın tepesine girdim. 1 2 3 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1 2 3 bir zincir çektim, tekrar bir örümcek kapattım. Üçüncü yaprağın tepesine girdim. Üçüncüyü yapıyorum. 1 2 3 4 girdim, kapattım. 1 2 üçüncüyü kapattım. Bir zincir çektim, ipimi kesip toparlayıp dönüyorum. Modelimi tamamladım hanımlar. Bugünkü modelimizin sonuna geldik. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.